Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videonun konusunun ismi alkolden ne düşünüyorum? Şimdi bana sorarsanız ben zaten alkol kullanmıyorum çünkü ben bir sporcuyum ve alkole aram iyi değil. Alkolü sevmiyorum. Çünkü bir insan alkol içti mi saçma sapan konuşuyor, saçma sapan hareketler yapıyor. Gerçekten iyi tarafından çok çok kötü tarafları vardır. İyi tarafları mesela nedir? İyi tarafları kendinizi iyi hissediyordunuz. Mesela ya da özgüvenciniz çıkıyor. Özgüvenciniz çıkınca da parti yaptığınızda mesela güzel eğlenebiliyorsunuz. Oradaki kızlarla rahatça konuşabiliyorsunuz. Çünkü alkol içtiniz. Ama kötü taraflarına bakarsak çok çok daha fazla kötü tarafları vardır. Şimdi mesela paranız azalıyor ya da saçma sapan konuşuyorsunuz, saçma sapan hareketler yapıyorsunuz. Ee, bir gün sonra kalktığınızda gerçekten, gerçekten insan <laughs> berbat bir şekilde oluyor. Üstelik de tabii ki bizim gibi fitnessçiler için çok çok zararlıdır. Hem ciğerimize zarar veriyor hem de, şimdi dinleyin, bizim için çok çok önemli bir nokta. Kaloriye bakarsak fazlalıkça kendimize kalori alıyoruz ve bunun eritmesi de gerçekten çok bir zaman alıyordur. Şimdi yağa bakarsak yağının bir gramı dokuz kaloridir. Alkolün bir gramı da yedi kaloridir. İkisi de gerçekten çok fazla. Üstelik de yetmiyormuş gibi de zaten siz alkol içerseniz, mesela diyelim viski içtiniz ya da vodka içtiniz, o zaman yanına zaten vodka bull, yani Red Bull içiyorsunuz. O da şekerli. Şekerli demektir ki karbonhidrat. Siz şimdi bütün gece içerseniz o zaman gerçekten birkaç yüz, en azından birkaç yüz karbonhidrat, birkaç yüz şeker, gram şeker kendinize alıyorsunuz. Ve tehlikeli zaten olan budur. Hem alkolün kalorisi var hem de karbonhidratın, yani Red Bull'un ya da şekerli, başka şekerli şeylerin, yani kolanın, viski mesela kolayla içiliyor. O gibi şeylerin içinde şeker vardır. Bu da hepsi de karbonhidrattır. Siz bütün gece içtiniz diyelim, o zaman en azından birkaç yüz gram karbonhidrat ve şeker vücudunuza giriyor ve bunun eritmesi de gerçekten çok çok fazla sürüyor. Üstelik de alkol içerseniz erkeklerin bu karın bölgesi ve bel bölgesi şişmeye başlıyor ve yağ oranı da alkol içtiğinizde şu tarafta toplanıyor. Sonra başka ne var? Çoğu insanlar, çoğu erkekler alkol içti mi tabii ki karınları acıkıyor. Şimdi bunlar ne yapıyorlar? Alkol içiyorlar, içiyor, içiyorlar. Sabahleyin de mesela gidiyorlar üstüne bir kebap yiyorlar ve o çok tehlikelidir. Siz şimdi alkol içtiğinizde zaten bir kalori kendinize alıyorsunuz. Üstelik de Red Bull içtiğinizde de, vodka Red Bull içtiğinizde de kalori kendinize alıyorsunuz. Üstelik de zaten vücutunuz ve metabolizmanız bunu eritmeye çalıştığında, yani çalıştığı zaman üstüne bir de bir kebap atıyorsunuz. O zaman zaten işiniz bitiyor. O bütün yediğiniz kebap gerçekten bu karın bölgesine ve bel bölgesine yerleşiyor ve yağ toplanması oluyor bu taraflarda. Ondan Size ne öneririm? Alkol içmemenizi öneririm tabii ki. Ama şimdi bazıları diyorsa ya haftada bir kere ya da ayda bir kere bir parti oluyor ya da doğum günü falan oluyor, pişman oluyor. O zaman size gerçekten alkolü sade içmenizi öneririm. Sade içerseniz o kadar şeker kendinize almıyorsunuz. Tek o zaman vücutunuz alkolü yakıyor ve gerçekten içerseniz fazla içmeyin. Yani bütün gece içmeyin. O zaman bir bardak, iki bardak, üç bardak için yani cheat meal gibi olsun yani. Haftada bir kere de mesela ya bir bira içerseniz ya da iki bira içerseniz o zaman tabii ki bir şey olmaz. Ama siz şimdi bütün gece alkol içerseniz ve bütün bu alkolü bu şekerlerle karıştırırsanız, üstüne de bir kebap yerseniz o zaman tabii ki hiç iyi olmaz. Gerçekten sabırlı olun. Bir diyelim alkol içerseniz o zaman öbür şeylerle ya karıştırmayın ya da az bir şekilde için. Mesela bir tane vodka bulu içerseniz ya da iki tane içerseniz o da bir şey olmaz. Ama bütün gece mesela on tane içerseniz o bir şey eder. Ya da üstüne bir de bir kebap yerseniz o da bir şey eder. Yani ben size öneririm, alkol içerseniz ya sade için ya da az için ve içerseniz o zaman o gece bir şey yememeye idare edin. Ya da önce bir şey yiyin ama üstüne mesela bir kebap ya da yağlı şeyler yerseniz o zaman bu bel tarafına ve karın bölgesine yerleşiyor ve yağ toplaması oluyor. Ve orada eritmesi de tabii ki gerçekten sizi gerçekten bayağı bir geriye atıyor ve eritmesi de bayağı bir sürüyor. Ondan dikkatli olun. Ya içmeyin ya az için ve içerseniz de alkolü sade için ve o gecede bir şey yememeye bakın. Bir şey yerseniz gerçekten o zaman ya şekerli olmasın ya da yağ e, diğerleri de fazla olmasın, kebap gibi şeyler olmasın yani. Benim size önerim budur. Yine de tabii ki kendinizi bileceksiniz. Ben size tek tavsiye edebilirim ve e, öneri verebilirim. Gene de siz bileceksiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ciao.